Gerçekten kırılıyorum. Anladın mı?
Buna kırılacağım bir şey yok.
Ya bizim bir sürü hayalimiz var ya.
Orası bir iş yeri.
Sen bana dedin şirketten hisse vereceğim dedin.
Olabilir. Benim de kafamda bir planlar var.
Be- benimle paylaşmıyorsun.
Hayır, ben ne zaman Allah Allah işle alakalı hangi planımı kimle paylaşmışım seninle paylaşacağım?
Bir şey söyleyeceğim Harun abi. Seda kendi için istemiyor. Kız burada bas bas bağırıyor.
Evet.
Ben çocuklarımın geleceğini sağlama almam gerekiyor diye. Hadi evde bir kriz çıktı, problem çıktı, kapatıldı, gitti. Ama bu hisse konusunda gayet de haklı kız yani.
Şu an bak Zeynep, yani dediğim gibi ben orayı yapıp büyütüp büyüttükten sonra da gelişimine göre gidecek gibi bir planlama yapmıştım. beş senedir de büyük çaba sarf ediyorum bu konuyla ilgili.
Tamam.
Harun, ne diyorsun sen?
Neyin ne diyorum?
Zeynep, sen ortalığı kızıştırıyorsun.
Efendim. Niye kızıştırayım? Hakkı olanı söylüyorum ya.
Hiç de ne hakkı?
Ben olsam ben de isterim yani.
Hakkı ne? O kazandı da mı getirdi?
Ay ne diyorsun Gülen ne yeter, sağlı sollu geliyorsunuz ya.
Allah aşkına ya.
Sanki yoldan geçen birinden istiyorum.
Hayır.
Kocam, kocamla benim aramda olan bir şey bu.
Asla kabul etmiyorum bak.
Sen,
Ay sana
Hisse, hisse,
senlik bir şey yok ki.
kalmış sanki ya.
hisse, hisse. Nedir bu hisse?
İsterim. Yoldan geçenden mi istiyorum?
Taktın hisseye.
O benim ha- ya senin hakkın mı? Bu adam benim eşim.
Nasıl hakkın olabilir?
Bana bak Gülen'le bana dedi ki sana doğum gününde ne istiyorsan onu alacağım.
Sus Seda, sus, sus.
O... Ya niye ben susuyorum? Sürekli herkes sus Seda, sus Seda, sus Seda ya.
Hayır, konuştukça batıyorsun Seda. Sus.
Yeter, gerçekten yeter. Sen var ya her şey senin yüzünden oluyor.
Sus yeter. Ne yetere? Ne yetere?
Ne benim yüzümden ya? Senin isteklerin yüzünden oluyor.
Sahte gözyaşı dökme ya sen de aman.
Yok artık, abartma
Eve düşen
Gerçekten
istersen Sedef abla.
yıldırımsın zaten ya.
çıldıracağım Zeynep ya. Sanki kendim
Allah'ım senin gibi
Abartma ya.
için bir şey istiyorum burada.
insanlar şerden Allah korusun ya. Ya bu kadının yerine ben üzülüyorum burada. Yazıklar olsun sana.
Sen, sen ne diyorsun ya?
Aç gözlüsün sen.
Ne? Sen var ya
Sus artık, sus.
Aç gözlüsün.
gerçekten, gerçekten sana ne?
Eşinin her şeyine göz dikmişsin.
Ya hamile kadına konuşuyorsun, dikkatli konuş.
Yeter gerçekten.
Hamileyse hamileliğini bilsin ya.
Zeynep de çok gaz veriyor.
Arkasına sığınmasın artık.
Bu kadar insan burada sağlı sollu bana yükleniyor.
Hayır, sen iş konusuyla ilgili sakın sakın.
Senin hiçbir şey umrunda değil. İş konusunu da ben burada öğreniyorum. Tamam mı? Sen bana evde başka, burada başka konuşuyorsun.
Timsah gözyaşları başka bir şey değil.
Ya yenge sen oradan ne karışıyorsun ya?
Öyle.
Zeynep ben biraz kötüyüm.
İyi misin?
Kasıklarımda ağrı var. İyi misin?
Ne oldu?
Al işte kötü ol.
Anam Seda bir şey oluyor.
Ay.
Dur Seda.
İyi değil, iyi değil, koş, iyi değil.
Seda dur dur.
Seda.
Seda neyin var Seda?
Biz tek çekilin, hava alsın, sakin olun.
Sizin... Hayır Seda bize emanet. Neyin var?
Su ister misin?
Seda ne oldu?
Anne. Ay Seda iyi misin?
Ne oldu?
Sedacığım neyin var, neyin var kızım?
Kasıklarımda ağrı var Zeynep.
Dur Zeynep, dur.
Abla bir kenara çekilir misin?
Dur, bize emanet bu, hayır.
Ha şimdi bir şey olsa ne olacak?
Niye, ben mi sorumluyum?
E, ba- buradan bas bas kızına neler söylüyorsun ya?
Allah Allah.
Ya abla sus sus.
Bırak git, para gözü insanla uğraşamam ben ya.
Sus. Ya hala konuşuyorsun ya.
Aklı fikri parada ya. Hiçbir şey olmaz ona.
Sana ne ya? Senin paran mı?
Lütfen bir hastaneye götürür müsünüz?
Seda.
Hastaneye götürün bu çocuğu lütfen. Çocuğum gidiyor, emanet bana bu, emanet.
Dur. Dur.
Ambulans.
Bir saniye, sakin olur musunuz?
Lütfen. Benim emanetim bu, lütfen.
Bana bakın. Bana bakın. Bana bakar mısınız?
Seda.
on iki haftalık hamileyim ben.
Nigar abla, bir arka tarafa git sen sakin ol.
Kız, karnım kasıyor, sancı hissediyorum şu an.
Arka tarafa git.
Tamam.
Arka tarafa git. Arka tarafa git sen de Harun abiye bak.
Doktor kontrolümde hiçbir şey çıkmamıştı ama ilk gebeliğimde riskliydi benim. Bu ikinci hamileliğim.
Tamam, kenara alalım sizi.
Şuralarım batıyor.
Tamam, yavaş. Sakin olalım. Sakin olalım.
Ay bu bu rollerle var ya bütün serveti alır be.
Ben ne yaparım ona bir şey olursa lütfen.
Ben de üzülüyorum. Yapmayın, yapmayın.
Lütfen ne olur çocuğuma bir şey olmasın. Ona bir şey olacak lütfen lütfen ona bir şey olacak.
Tamam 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 tamam.
Yalvarıyorum. İyi bakın ona. Bir şey olmasın çocuğuma lütfen.
Gül abla bak bana. Tamam bak bana bak bana tamam tamam tamam.
Lütfen. Benim,
Abla iyi misin?
Sakin sakin.
o bir şey yok değil mi?
Tamam.
Yok yok çok iyi. Sağlıklı.
Götürün de onu hastaneye
Nefes al.
Çok çok tam
götürün.
Tamam.
götürüyorlar.
Tamam bak haber geldi dışarıdan.
Sakin ol, sakin ol.
Gayet iyi Gül Hanım.
Sakin ol canım,
Sakin ol.
Bebeğe bir şey olmasın.
sakin, sakin.
Olmayacak.
Evladıma bir şey olmasın.
Yok, vallahi olmaz ya.
Evladıma bir şey olmasın ne olursun.
Yok. Olmaz.
Evladıma bir şey olmasın. O benim emanetim.
Tamam yanına götüreceğim. Yanına gidelim mi?
O benim emanetim.
Gel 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 yanına gidelim. Gel.
O benim emanetim.
Gel, gel yanına gidelim.
O benim emanetim.
Tamam gel.
Ne yaparım ben ona bir şey olursa ne yaparım ben ona bir şey olursa ne yaparım ben ona bir şey olursa.
Olmayacak, olmayacak.
Yalvarıyorum, görmek istiyorum.
Her şey yolunda. Ay Allah'ım ya, bunu atlatmak gerçekten çok zor. İnanılmaz korktuk ama her şey yolunda.